Herkese merhabalar. Şimdi bu videoyu açan sizler büyük ihtimalle şunu düşündünüz. Ya ben bu videoyu bir dinleyeyim ama muhtemelen yine geç kalmadın denilecek diye düşünüyorsunuz. Bakın bu video öyle başlamıyor. Çünkü bugün sizlere moral vermeye gelmedim. Bugün size gerçek bir şey anlatacağım ve bu gerçek çoğu insanın hoşuna gitmeyecek. Ve şunu iddia ediyorum, bazı insanlar ehliyeti erken aldığı için değil, geç aldığı için daha şanslı. Bir durun. Bu cümle kafanıza takıldıysa siz doğru yerdesiniz demektir. <clears throat> Çünkü bu videonun başlığında kimsenin konuşmadığı sır dedim ya, işte o sır direksiyonla ilgili değil arkadaşlar. Vitesle ilgili hiç değil. Parklarla ilgili de değil. Sınavla ilgili hiç değil. Bu sır neyle ilgili biliyor musunuz? Sizin kendinizle ilgili. Bakın 30 yaşından sonra araba kullanmayı öğrenmeye gelen insanların ortak bir cümlesi var. Ne bu ortak cümle biliyor musunuz? Hocam ben geç kaldım. Keşke daha önce gelseydim. Keşke 18 yaşına basar basmaz size gelseydim. Şimdi hocam ben geç kaldım sözünü bir düşünelim. Şimdi bu söz, bu cümle o kadar masum söyleniyor ki arkadaşlar. Ama o cümle var ya, insanın daha arabaya binmeden yoran bir cümle. Sanki herkes hayatta aynı yerde başlamış gibi. Sanki herkesin cesareti, herkesin şartları, herkesin yükü aynıymış gibi. Maalesef böyle değil arkadaşlar. Şimdi size bir şey soracağım. Cevabı hemen vermenizi istemiyorum. Hayatta kaç kere keşke dediniz? İşte keşke daha önce başlasaydım. Keşke o zaman cesaret etseydim gibi. Ama hiç şunu dediniz mi mesela? İyi ki başlıyorum. İşte bu cümleyi kurabilenler direksiyonda rahatlıyor arkadaşlar. Bakın, erken ehliyet alanlar daha şanslı diyenlere küçük bir nasihatim var. Nasihat derken yanlış anlamanızı da istemem. Bunu asla sizleri yargılamak için değil, sizleri uyandırmak için söylüyorum arkadaşlar. Evet, erken yaşta ehliyet alanlar, yani erken yaşta ehliyet almak şans değildir arkadaşlar.
Ve aynı zamanda erken yaşta almak şans olmadığı gibi geç almak da başarısızlık değildir. Bunu mutlaka kesin bir şekilde şöyle köşeye koyalım. Olur mu? Şans nedir? Ne değildir? Hazır olmadığın bir şeyi erkenden yapmak değildir mesela. Şans, hazır olduğun anda kendin için bir adım atmaktır. Hazır olduğun anda kendin için bir adım atmaktır. Yani demek ki bu yaşlarda hazırsınız ve kendiniz için bir adım attınız. Asıl şans budur arkadaşlar. Şimdi 18 yaşında ehliyet alıp 30 yaşında hala trafikte panikleyen insanlar var. Yani 18 yaşında beni arıyorlar mesela, diyorlar ki hocam ben 15 sene önce ehliyetimi aldım ama araba kullanamıyorum. Şu anda ihtiyaç doğdu, arabamız var ama ben kullanamıyorum. Bunun şansı nerede kaldı arkadaşlar? 18 yaşına girer girmez ehliyetini almış ama belki 40 yaşına yaklaşmış ama hala araba kullanamıyor. Demek ki buna biz şans diyemeyiz, değil mi? Ama 30 yaşında ehliyetini alıp da 1-2 ay içerisinde kendini toparlayan insanlar da var. Yani aradaki fark yaş değildir arkadaşlar. Aradaki fark bakış açısıdır. Şimdi size şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Direksiyon asla ve asla sabırsız insanı sevmez arkadaşlar. Sabırlı olacaksınız. Hele takıntılı insanı hiç mi hiç sevmez. Mesela bir hata yapıp onu günlerce kafasında çevirenler var ya, işte onlar en çok direksiyon başında zorlanan kişilerdir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü direksiyon anda kalmayı, bugün de kalmayı ister. Mesela az önce stop mu etti? Bitti geçti. Önüne bakacaksın. Yani ileri giderken dikiz aynasına sürekli bakarsak ne olur? Arkayı görürüz, değil mi? Yani geçmişi görürüz. Önümüzü göremeyiz. Aynı bu da bu şekildedir arkadaşlar. Ama sizler ne yapıyorsunuz? O anı, işte o stop ettiğiniz anı alıp neredeyse karakterinize yapıştırıp bırakıyorsunuz. Hemen ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Beceriksizim diyorsunuz. Beceriksiz olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ben zaten hiç beceremem diyorsunuz. Kendinizi aşağılıyorsunuz arkadaşlar. Bu ikisi aynı şey değil yani. O yüzden ona dikkat edelim. Bakın şimdi size çok yakın bir zamanda geçtiğimiz hafta yaşadığım bir hikaye diyeyim, onu anlatacağım. Bu hikayeyi ben anlatırken sizler de dinlerken lütfen ben olsam ne yapardım diye düşünün. Bir adayım vardı, çok tatlı bir kadın adayım. Dersleri de gayet iyiydi. Bir başka kurstan Bizi seçip gelmiş. Bir başka kursta da kötü bir deneyim yaşamış. Yani dosyası yanmış. Ancak kendine benimle girdiği derslerde çok şeyler kattı. Farkındalığı yükseldi. Yani sınava girecek ve bence kazanabilecek potansiyeldeydi. Dersleri yani gayet güzel geçti, verimli geçti. Ama tabii geçmişte birçok kez denemesine rağmen kaldığı için sınavdan beyninde, bilinçaltına bazı şeyler yerleşmiş. Maalesef onu da silemedik. Sınav alanına geldi geçen hafta. Benden özür diledi. Baktım bayağı stresli ve bana döndü dedi ki hocam çok özür dilerim ama ben vazgeçiyorum. Ben girmek istemiyorum. Ama sizden çok çok özür dilerim. Niye dedim? Hocam çünkü ben bir daha kaldın lafını duymak istemiyorum dedi. Bakın travma haline getirmiş. Bu direksiyon korkusu değildi. Bu sınav korkusu da değildi. Bu ne korkusuydu biliyor musunuz? Aslında korku da değil. Başarısızlık etiketine takılmış bir adayımdı. Çok tatlı bir insandı ama başarısız olmayı, yani o etiketi kendine yakıştırmış, o etikete takıntılı bir insanmış. Çünkü bir sınavı geçemezse yine başarısız olacak. Olduğunda işte arkadaşlarına, çevresine işte yine olmadı deyip o başarısızlığı, o etiketi kendine tekrar hani yakıştırmadığı için, yani onu söylemek zorunda kalacağı için sınav alanından ayrıldı, girmedi ve gitti arkadaşlar. Şimdi burada durup şunu soruyorum size. Bir kelime, bir an, bir başarısızlık hayatınızda kaç şeyi yarım bıraktırdı? Ehliyet bu işin sadece görünen tarafı, asıl mesele arkadaşlar kendinize ikinci şansı verip vermediğiniz, asıl mesele o yani. Bakın 30 yaşından sonra gelenlerin çok büyük bir avantajı var ama bunu kendilerine karşı kullanıyorlar. Ne o? Sorumluluk duygusu, ne o? Farkındalık, ne o? Detaylara dikkat. Ama bunlar, bu söylediklerimi doğru kullanılmazsa takıntıya dönüşüyor arkadaşlar. Şimdi direksiyonda rahatlayan insanlar ne yapıyor biliyor musunuz? Acaba geçecek miyim diye sormuyor. Acabası yok. O kelime yok. Bugün bir önceki dersten daha iyi miydim? Bugün neyi daha iyi yaptım daha doğrusu? Bu şekilde kendine soruyor. Bir yandan da kendini motive ediyor. O zaman da işler değişiyor arkadaşlar. Günlük hayattan bir örnek vereyim size. Bunu çoğu adayıma bahsediyorum.
İlk defa yemek yapan birini düşünün. Ya da ilk defa yemek yaptığınız günü düşünün. Mesela yemeğin tuzunu biraz fazla kaçırdınız diyelim. İlk defa yaptığınızda yemeği tuzunu fazla attınız diye ben bir daha mutfağa girmeyeceğim diyen var mı aranızda? Ama direksiyonda var arkadaşlar. Bir stop etti diye ya da bir sınavda kaldı diye bu iş bana göre değil deyip vazgeçenler de oluyor. Kim diyor bunları? Sizler diyorsunuz. Şimdi sizlere bakıp şunu net bir şekilde söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer bu videoyu izlerken içinizden keşke daha önce alsaydım diyorsanız dünü geçmişte bırakacaksınız. Direksiyon dünle dönmez arkadaşlar. Direksiyon bugünle döner ve anla döner. Ve şu anda şunu da söylemeden bitirmeyeceğim. Bu çok önemli. Erken yaşta alanlar şanslı değil arkadaşlar. Erken alanların şanslı olmadığı gibi geç alanlar da eksik değil arkadaşlar. Sadece hayatları farklı bir şekilde aktı şimdiye kadar. Kimi fırsat bulamadı, kimi çok istemedi gibi. Direksiyon bu farkı eşitleyen nadir şeylerden biridir arkadaşlar. Bu videomu eğer buraya kadar dinlediyseniz siz geç kalmış biri değilsiniz. Buna kesinlikle inanın. Siz sadece kendinizi çok ciddiye almış birisiniz. Yorumlara şunu yazmanızı istiyorum. Ben kendime bir şans daha veriyorum. Ve eğer hala kanalıma abone değilseniz burada kalın. Çünkü bu kanalda sadece direksiyon öğretmiyorum. Sizlere sizleri anlatıyorum arkadaşlar. Kendinize inanın. Gerisi zaten geliyor. Emin olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.